Bu pezevenk ne demiş bana bakalım. Dur bir şunu izleyelim. Avrupa'nın en garip ülkesinde bir gün. Domuz yedirmişler.
Kahve seni siklemedi bu arada.
Fark ettim.
Kanka biz çok piseriz.
Eray.
Kanka bak ben size yayın yapmıyorum beyler.
Oğlum ses var mı sizde ya?
Olan olaylar Benle alakalı bir durum değil.
Ses de yok.
Yani demek ki yayınlık bir problem oluyor. Ne yapabilirim? Al bir daha ver.
Diyorum ki beni dinlesen bir beni dinlesen.
Söyle kardeşim ha.
Ekran...
Dur arkadaşlar kahveyi mutlu edelim.
Tüm...
on sekiz bin kişi mutlu olacak. Ha söyle bakalım.
Tüm ekranını paylaşma, uygulama olarak paylaş diyorum.
Tamam. Ee, nasıl şu an?
Gelmedi ki.
Paylaşıyor mu?
Yapamıyorum. YouTube'e engel koyuyor büyük ihtimalle. yedi yüz yirmi altmış yapayım. Çöktü. Alo.
Eray muhtemelen.
Ya patladı Eray'ın
yedi yüz yirmi altmış bir açıyorum. Gelmiyor. Ekran paylaşamıyorum kardeşim. Oldu? Yani sana direkt onu veremiyorum. Tamam yok istiyorsan ben yayını kapatırım sana ayarlarım bu arada. Onda problem yok ha kahve. Ya harbi istiyorsan yapayım.
Hallet bakalım Eray'ım.
Ekran, ekran da veremiyorum şu an. Ban yedik büyük ihtimalle.
Abi abi abi. Ben deneyeyim mi lan ekran vermeyi?
Yeter.
Neyse siktir et ya.
Bekir bir daha bir daha.
Of.
Ananı sikeyim.
Dünyam karardı.
Bu yorgan kas tüyümüne baksana nasıl terliyor.
Bu ne oğlum ya?
Filmlerdeki bağımlılar gibi terliyor. Geliyorum şimdi geç.
Gel ama tamam.
Ha.
Aynen aynen.
Oğuz uyan Oğuz! Lan! Uyan lan! Dur sakın sakın. Ananı yaktım şimdi. Ananı yakarım.
Mermi bitti ama.
Oğlum kalk. Yorgan yanmayacak mı sanki? Geri sizi tutuşturmak zorunda.
Allah'a emanet ol kardeşim.
Al elimde patlayacak.
Bekir deodorantın falan yok mu senin? Lan <laughs> tamam.
Peşindeyim orospu kaçak yerin yok.
Kardeşim tamam özür diliyorum ben senden. Ben sana bir şey mi yapmışım? Günaydın. Bu ne buraya ceset çorabı gibi koymuşsun. Hadi hadi.
Ayak amına koyayım ya palet gibi.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ayağı, ayağı kötü diye dayak atıyor.
Efendim?
Kalki.
Beşiktaş'ın maçı var.
Hemen hazırlanın çıkıyoruz.
Eseceğiz.
Haydi bakalım.
Herkese merhaba ben Mustafa.
Meton'un üstteki tişört kaç T L Eray? Ne bileyim amına koyayım.
Abi bugün Avrupa'nın en gariban ülkesini geziyoruz.
Ne kadar ki? Pahalı mı?
Ekiple beraber Moldova'ya geldik. Buraya da Avrupa'nın en gariban, en mutsuz
bir K dolar galiba abime. on K mı? Abi adam kazanıyor demek ki. İyi para var bu YouTuber'lıkta o zaman.
Ülkesi diyorlar. E bu biz A Q. Kartal'da yaşadığımız hayat zaten böyle olduğu için yabancı hissetmeyeceğimizi düşündük. Ekibin bazı üyeleri gelemedi. Hamza Uber yapmaya başlamış geçim sıkıntısından dolayı. Ama dört kişi geldik biliyorsunuz, şarkımda da hep söylüyorum.
Biz genelde hep dört kişi. Bilmiyorsan bebek sor bizi.
Türklerin buraya girmesi normalde problem oluyormuş. Kaçıp bir daha dönmeyenler oluyor. Bana adam soruyor pasaport kontrolünde ne için geliyor?
Anam için gidiyor.
Hiç dil bilmiyoruz, hiç kimseyi tanımıyoruz. Bu şekilde bütün ülkeyi gezeceğiz. Umarım başımıza bir şey gelmez. Bütün lezzetlerini tadacağız. Sokaklarını gezeceğiz. Çok manyak dalgalar dönecek yani bu video. Şu an çok açım. Daha kahvaltı yapmadık, hemen kalktığımız gibi videoya girdik. Size kiraladığım evi gösterdikten sonra çıkacağız. Kahvaltı mahvaltı. Oo. O gümrüktekiler şu videoyu izlese beni daha alırlar mı bu ülkeye? Aminiyor. Kadımın çalsın. I make YouTube video dediğimde bunu yapacağımı düşünmemişler. Çok fazla yurt dışı kanalı var. Sırtına çantayı takan, elinde kamera yarrak gibi. Hemen tanıtmaya başladım evi ya.
O siktir.
İlk bak
Kime laf attı lan? Az siktir. Drox'a mı bir şey dedi acaba? Ben, ben bilemem. Büyük olay var.
koltuk var. Ama normal koltuk değil bak. Şu şekil yatabiliyorsun. Dümdüz bile yatsan insan boyutunda.
Duayen hoş geldin canım.
Bazı Kürtlerde de oluyor bu. Buna bir şey deniyor lan.
Minber.
Minber.
Derken?
Bu muhabbeti çok sevdik. Biz yayla yayla oturuyoruz. Kocaman bir televizyonumuz var ama biz bunu daha izleyemedik. Açayım siz de görün. Bak görüyor musun? Bütün yazılar böyle değişik değişik semboller. Dili nereden değiştireceğimizi de bulamadık. İzleyemiyoruz o yüzden. Önemi de yok. Burada bir masamız var. Yemeğini ye, istediğini yap. Şurada bir tane daha var. Açabiliyorsunuz. Aslında kültürlerimiz hafif yakın.
Neresi yakın abi? Benim evimde masa yok.
Mutfağımızda böyle bir kapı var. Arkayı görebiliyorsunuz. Ama bak benim sesim geliyor mu şu an?
Geliyor.
Çok mu?
Yani şu an desibeli düştü. Bir de geçsene sen buradan, ben oraya çekeyim. Ne haber? Seni duymuyorum ki. Allah çarpsın. Vallahi duymuyor. Val Anama küfür etme bak. Duymuyorum.
Geri zekalı konuşmuyorum çünkü. Çok heyecanlıyız arkadaşlar. Bu benim ikinci yurt dışına çıkışım. Daha önce Gürcistan'a da gitmiştik. Orada da rezil rüsva olmuştuk.
Beş mi verin?
Beş yok da. Beş normal değil. Onlar bir dayı.
Dayı dedi bak.
Onlar.
Dur, one minute please, one minute.
Efendi.
Yarın Cumhuriyeti ilan ediyoruz diyoruz. Onu alayım.
Bugün inşallah güzel güzel gezeceğiz. Kişinev'deyiz. Ben cümle kurabiliyor muyum oğlum? Ne nokta var ne virgül. Bu olaya bayıldım. Karanlıktasın diyelim. Hatta diyorsun ki karanlıktan korkuyorum. Işığın tuşunu bulman için ışık koymuşlar. Işığı açtığın zaman o sönüyor. Burası yanıyor. Dolu olduğunu gösteriyor. Türkiye'de böyle cam kapı yapıyorlar ya. Ben mesela Ferit dayımın öyleydi. Görüyorum adamın bütün her şeyi. Buna inanmıyordum ben, burada görünce şok oldum. Yok abi, musluk yok. Gel abi gel.
İnsanız ya, kokuyor abi.
Tuvalete giremiyorum uzun bir süredir o dalgadan dolayı. Megafonumuz var.
Oğlum harbiden bu taharet musluğu olayı nasıl yapıyor bu adamlar? Bunlar götü Geziyor o zaman bu Avrupa'dakiler arkadaşlar. Bak ben Gürcistan'a gitmiştim. Gürcistan'da da böyleydi. Yani abi götü boklular o zaman yani bunlar, affedersiniz ama siliyor sadece. Şimdi ıslak mendille siliyorlar desem o götü tahriş ederler amına koyayım. Yanlış mıyım? Hani taharet musluğu hakkında bir bilgisi olan varsa bizi bilgilendirirse seviniriz buradan. Vallahi bir bilelim ya onu. Finlandiya'da varmış mesela. Orada niye var burada yok onu anlamadım ama. Abi ben de kullanmıyorum. E sen götü boklusun o zaman. Okey. Tamam.
İlk kez kullanacağım bunu. Gelen giden olmuyor. Haliyle burada kim gelecek bize? Mesela neye bastım?
Kapının önündeki megafonu çalıştı.
Oğlum polis molis gelmesin.
Oğlum ne oluyor ya?
Bozuk herhalde, anlamadım. Bak girişi iki tane. Bu olay çok iyi. Ayakkabıyla eve girmemiş oluyor. Onun dışında aa...
Şunun içinde ne var?
Bu mu?
Aynen.
Ayakkabı oğlum, bu normal ayakkabı. Terliğine ayakkabını koyuyorsun buna da ekstra. Aa, oğlum kırdı. Geç içeri. Kocaman bir ayna, salonda kendini de izliyorsun. Bunu da bayağı sevdim. İçeriye de işte ne var ne yok koyuyorsun o. Merhaba.
Buna bu adam çalıştı ama.
Tufim yine bir şeyler denedi. Kıyafetlerimizi asmak için askılığımız var. Burada da.
Zincirli kuyu hocam.
Ya kanka bu şakaları ben koyamam. Zincirli kuyu şakası yaptı. Anam baba izlemiyor mu bu videoları? Çık abi, tadımızı kaçırma. Lan dur. Süpürgemiz, ütümüz falan. Hemen size odamızı da gösterelim, sonrasında çıkalım. Çok heyecanlıyım. Dışarıda çekim yaparken zorlanacağız mı onu da bilmiyoruz. İnsanlar çok mutsuz. Kimse gülmüyor. Şu cam olayı da çok iyi. Bunu böyle açtığın zaman bak şöyle duruyor ya, direkt vantilatör gibi vuruyor. O aerodinamik. İlk geldiğimiz gün yağmur vardı.
Yok o abarttı onu biraz Mertcan.
Burada çatı çatı o damla. Of, otuz bire kalktım şu yatakta. Görmenle orayı çektin mi sen o gece?
otuz bir çekerken mi?
Kalktım ya böyle. Yatağın en sevdiğim kısmı da şu şekilde yatabiliyorsun bak, ayakların uzun. Tabii böyle yattığım zaman maziler geliyor aklıma. Cezaevinde de böyle yatardım.
Bir daha yatsana.
Niye?
Bir daha yat Allah'ın sözü.
Ne yapıyorsun?
Ya abi böyle sert vurunca alttan acıyordu da anlamadınız ki ya.
Ya yemin ediyorum Rami ya. Vallahi Rami. Rami'yi gördüm ya amına koyayım.
Yapamadım ya.
Tam da yani acıyordu. Hangi videoyu izledin amına koyayım ki böyle bir kanala vardın ya?
Vallahi ya.
La geri zeka şimdi konuşturma. Adama laf ediyorum, bu narkoz dizisi var ya, onu narkoz sanıyormuş. Bu adamlar narkoz. Hastanedeki narkoz satıyor sana. Arabamızın anahtarını alalım, unutmayalım. Burası da Bekir'le Tufan'ın odası. Çift kişilik yatak var diye burada yatıyorlar. Pencereler aynı şekilde. Doğru söyleyin, hiç anal fisting girişiminde bulun.
Lan yatağı kır.
Oğlum nasıl yatıyorsunuz burada?
Ciddi mi?
Bir kütlesene beni. Daha beter oldum. Evde size göstereceklerim bu kadardı. Kendi evimdeyiz sonuçta, her yerini tanıtmayacağım. Sadece buraya gelenler olursa bilsinler. Böyle yerler var ve üç günlüğüne dokuz bin T L ödedim. dokuz diyorum, dört diyorum. Kahvaltı etmemiz lazım. Ölüyoruz açlıktan. Hadi.
Meraktan patlıyorum.
Oğlum yemin ederim aklım gitti bu sefer.
Aklın gider aklına.
Ya yeter kardeşim.
Muhabbetin ağzına sıçtı.
Her odada klima var, söylemedin.
Her odada klima var.
Meto bir gelsene Meto.
Ha.
Gel gel bu açıya gel.
Bana Meto deyip durma, zaten yurt dışına geldik bir daha.
Bekir'in maksimum burada görebileceği striptiz.
Bir de buranın striptiz kulüpleri. Ama ben gece hayatını çekmeyeceğim, onu da sen çektin mi?
Ben çekmedim.
Sen çektin mi?
Gece hayatını.
He, Moldova gece hayatı.
Ya çektim.
Ha.
Emin misin?
Çektim.
Lan bizi zor çekiyorsun, onu nasıl çek? Bekir'den falan da izleyebilirsiniz. Gece hayatıyla işimiz yok. Biz abi turist, I'm tourist.
Yes.
Money is money lan! Avrupa abi olayı kesiyor. Avrupa.
Kesme.
İngilizce oranı çok az. İngilizce bilmiyor. Ben de bilmiyorum ama onlar bilsin abi birinden biri. Oğlum bunlar kim la? Kartel mi geldi? Have a good day.
Yüzümüze bakıp gülüyorlar ama konuşmuyorlar.
Adam gariban amına. Hello. Selam vere vere geziyoruz gene kanka, vali gibi. Ya geçidini size göstermek istiyorum. Ne diyor ne oğlum? Kadın kuaförüsünüz oğlum. Zincirleme kaza bile olsa yaya geçidine geçtiğinizde duruyorlar arkadaşlar. Ben inanmıyordum buna da. Mesela bak geçiyorum şu anda. Hanımefendi de geçsin.
Bak durdu zaten.
Durdular zaten, geçelim. Çıktı mı onlar?
Çıktı.
La oğlum salak mısın bunlar ki?
Biraz
Bak Merkel.
Merkel!
Bağırma orospu çocuğu.
Oğlum onu biliyorlar.
Kafanı sik. Merkel özel isim ve kadın Merkel'e benziyor.
Ben...
Aptal. Bana diyorsunuz ki rahat ol lan, bununla nasıl rahat olur? Arabaya bin.
Dikkat et, arka tarafa bak.
Kadın nasıl baktı?
Abi bir şey söyleyeyim, maganda mısın sen ya?
Bak yayamıza yolumuzu verdik. Kimsiniz lan? Çok oğlum niye çekiyor? Dua et güldü. <laughs> Kahvaltı edebileceğimiz güzel bir yer arıyoruz. Kardeşim buraya gelmeyin. Buraya çok sıkıntı. Şu ana kadar sadece fast food yedik ve çok kötüydü. Bu adamların kendi kültürünü görelim.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Bekir insanlara bir şey söyleme.
Orospu gibi davranma.
Helikopter koymuşlar oraya lan. Güzel bir yermiş ha.
Traktöre bak. İskelet traktör.
Traktöre şaşırdın.
Oğlum, Şu ara konsol oyunun videoları inanılmaz iyi ya. Vallahi billahi. Yeni favorim konsol oyunu abi bak. Vallahi bak.
İskelet traktör vardı lan, görmediniz mi?
Ya kanka iskelet traktör çok sikiyim traktörü ya.
Hey.
Helikopter görmüşüm.
Kanka siz gerçekten cahil insanlarsınız.
Hayır ya.
Ha ne alaka, traktöre sevindin kanka az önce.
Hayatında kaç tane iskelet traktör gördün?
Lan iskelet traktör ne ya?
Siktir git lan.
Bak mesela yol veriyor. <laughs> Oh abi olay bu amına.
Lan Atatürk, Atatürk oğlum. Baksana.
Hani?
Atatürk.
Lan dalga geçiyorsun.
Atatürk.
Oo, Atatürk! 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 Efendim? Kadın geçiyor oradan yüzüne Atatürk diye bağırıyor. Yok mu hiç yemek yenecek bir yer?
Buranın yöresel yemeği hakkında bir bilgin var mı peki, araştırdın mı?
Ya salak salak salak.
Böyle salakça soruları koymaman lazım.
Ne yiyeceğimizi de bilmiyoruz ki anasını satayım. Adama şey diyeceğiz, abi sizin yöresel yemeğiniz ne?
Evet böyle diyeceğiz.
Ты типа блогер, да, братан?
Да?
Блогер, что ли? Снимаете?
Да.
Да?
Да.
Молодцы.
Orospu çocuğu musun demiş olsa bile daha dedim. <laughs> Güzel ama ya insanlar rolleniyor. Şöyle bir mekan var bak, burası sadece yöresel yemekler satıyor. Kendimize göre bir şeyler bulmaya çalışacağız.
Ünlü futbolcu Hakan Ünal.
Sorsa mıydık önce, daldık kameraya. Hello. Ne yiyeceğiz kanka burada? Omuza momuza denk gelir. Ayaküstü dinlen fırlamaya. Ne dedi?
Çekebilirsiniz dedi, problem yok.
Emin misin peki?
Evet, Evet.
Ha, okey.
Anladın mı ki?
Böyle yaptı.
Oğlum bunların arasında hiçbiri İngilizce bilmiyor mu?
Çekemez. No record. Okay. Chicken.
Here, you eat here.
Bu, bu, bu pork no. Hepsinden koydu, nasıl bitireceğiz?
Çay, kofe.
Ee,
Çay var.
Limonlu ice tea var mı abla?
Yaparım.
Coffee. Evet. Coffee ya. Onu biliyoruz, onu söyleyelim.
İtalya, İspanya, Portugalya sau
Portakallı ko.
Da.
Da.
Portugalia?
Portakal.
E, Turkey.
Ah, din Turcia.
Turkey, Turkey, Turkey. Oğlum Rusça biliyor musun? Ne sipariş ettiğimizi hiç bilmiyorum.
Yemeğin yanında içmelik kahve söyledik.
Bu nasıl yemek onu da anlamadım. Bu balıkmış, bu tavukmuş. Diğerleri meçhul, onlar belli değil. Kahveyle tavuk yiyeceğiz. Pasi var.
Kahveler ne olacak?
Al kahveleri, nasıl ne olacak?
Arkadaşlar ben şimdi bir şey soracağım size. Bunu bilmediğimden soruyorum. Ee, şimdi ben mesela atıyorum Amerika'ya gittim. Tamam mı? Orada herhangi bir hamburgerciye girdim. Dedim ki bana bir adet e, hamburger dedim. Et olduğunda belirttim. Bu adamların e, ilk koyduğu şey domuz eti mi oluyor, normal et mi oluyor, yoksa orada soruyor mu? İlk koyduğu şey domuz mu oluyor? Yani ben bunu normal belirtmezsem domuz eti mi koyuyor ona? Ha, benim belirtmem mi lazım onu? Orada dijital zaten. Yok bak mesela bu tarz hani yerler oluyor ya böyle, atıyorum hamburgerciler. Şimdi onu bilelim. Çünkü bizimkiler hani ben Gürcistan'a gittiğim zaman hepsi Allah var İngilizce konuşuyordu. Seco, Emir. Ya Baran da konuşmaya çalışıyordu. Su, yani onda bir ara bir sıkıntımız yok. Ama şimdi bunların hiçbirisi alamadı. Ben tek başıma kaldım. Şimdi gitsem oraya ne diyeceğim, anladın mı yani? Köftesi normal et, bacon diye geçen domuz. He. Yani ben orada normal et sipariş verirken bir sıkıntı yok ama bacon dersem domuz eti koyuyorlar. Beef diyeceğim. Beef mi diyeceğim?
Beef dana eti oluyor. Anladım. Tamam o zaman devam.
Kanka niye bu kadar telaş ya? Bunlar Moldova'nın yemekleriymiş, onu sordum. Bunu sen niye istedin?
Limonlu ice tea istedim.
Baksana domuz eti yiyecekler galiba.
Limonlu ice tea mi bu sen? Tadına bakacağım, çok merak ettim. Yaprak maprak var. Çok güzel kokuyor. Sen harbi biliyorsun için. Gazlı bir şey ama anlamadım.
Sen de bir sikimden anlamadın.
Hemen tadına bakıyoruz arkadaşlar kahvaltımızı. Umarım doyarız.
O tavuk mu lan?
Çatal alsana eline.
Hayvan evladı.
Çok tuhaf lan. Yani kötü de diyemem.
Mezgit gibi.
Ne kadar değişmiş. Ne oldu bizim mezgite? Hemen buna da bakayım. Bu bayağı iyi. Arar mıyım aramam ama açta kalmam yani.
İnşallah tavuktur.
Aynı ekmek ama.
Değil, aynı değil.
Tamam niye
Double double extra large please.
Bunlara da bakalım.
Thanks you. That's all.
Denemek ister misin?
Böyle bir şey ilk kez yiyorum.
Et almadım.
Domuz eti miydi o?
Domuz istiyorsan alayım.
Benlik bir şey değil yani.
Dört tane et vardı.
Domuzdu kanka, hepsi domuz.
Öyle mi dedi adam?
Hepsi domuz dedi. Adam da yoktu, kadın da o. Sen adam mı sandın? Proteinden zehirleneceksin. Değişik bir şey var mı böyle deneyelim alkolsüz?
Arada Jack Daniels kola var.
Jack Daniels.
Derken?
Cold, it's cold. Ha, thank you. Okay ma. Hello. Biz niye aldık şimdi bunu? Benekli ayan gibi gezeceğiz.
Orospu çocuğu götünü üç tane kırmızı iç.
Yüzde beş kanka.
Manyak olursun bak.
Harbi çarpar.
Tadına bakacağım arkadaşlar, viski tadı var mı diye. Coca-Cola'nın bir ürünü çünkü. Oo.
Ya normalde içiyorsun zaten.
Direkt viski kokuyor. Kola nerede bunda?
Dört tane al, normal Jack Daniels alma.
Oo, tat sıfır. Yani tat bildiğin içer.
ya?
Ya da ben ağız tadımı kaybettim bunları yiye yiye. Sen bundan mı içtin?
Meybuz gibi. He.
Bu ne harbi Jack de Jack dönüyor diyordu ya bunlara.
Hello.
Hayır, bir şey
Close.
Açık değil mi?
Irkçılık yedik ama. Buradan bir güneş gözlüğü almak lazım. Open.
Salına salına yürü.
Bunun da kafa güzel.
Duicento.
Efendim abi?
iki yüz.
iki yüz.
iki yüz.
iki yüz bunlar sikiyor. yüz yazıyor, iki yüz gösteriyor abi.
Kanka hepsi yüz bence onların.
Hepsi yüz bence.
Seni gördü, yağlı gördü kanka.
Sikiyor, alma alma.
Oğlum adamın yüzüne karşı.
Paraları koyacak yerim o kadar kalmadı.
Harbiden oldu, ben bunu aldım.
Abi şu an çok fena sikiyor.
Doğru ve kan. Adam ekmek yesin bir bırakın adamı.
Hizmet, Hizmet de yapıyor, farkında mısın? Demin yüzüne bak.
E, canım. Spasiba.
Have a good day.
Good day. Bak İngilizce bilmiyordu ya. Bırak nasıl
Ya bu niye göz gözü göre sikildi ya?
konuşmaya bak. Oğlum dünyayı daha aydınlık görüyor. Ya alkolden ya gözlükten.
Ee, ne diyor?
Anlamam mı? Hayır. <laughs> Nasıl anlayacak adam? Telefon çalsana kanka.
Thank you. Yeah. Thank you.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Biraz daha ekonomik gitmemiz lazım. Her spasiva diyene Lan tren vuracak.
bastın yüz doları.
Kaç. O ne la Beyaz Saray. Beni bir çeksene kanka.
Kanka.
Bayağı uzun gidiyor yani oraya doğru.
Aha Atatürk.
Herkes Atatürk deme.
Yeşil gözlü Atatürk olsaydı bu ülkede.
Söylememe gerek var mı? Biz saygımızı bozmayız abi. Elon Musk gitti de Anıtkabir'de çekindi ya fotoğraf. Onun gibi. Bu ülkenin olayı olacak bu fotoğraf. Ya da ben kendime çok anlam. Bomba mekan he.
Anlıyor musun? Çektim mi? Harbi bomba. İlla bulacağız bir şey ya. Bu Kemal Kılıçdaroğlu gibi yürüyüşlerimiz bir çare bulacak. Böyle gel, böyle gel.
Sorry.
Sorry. I'm sorry. Ee, arkadaşım engel.
Lan dikkat,
dikkat et. Sen niye milletin tezgahını zabıta gibi yıkmaya çalışıyorsun? İnsanlar kamera görünce ilk kez beyaz insan gören bir adam var ya, onun gibi davranıyor. Her yerde çiçek satıyorlar, fark ettin mi?
Evet. Buranın ama çiçeği meşhur. Amına siktiğimin o.
Rezil etti abi, deport yiyeceğim. <laughs> Kafasında ezdim bunu.
Avrupa merhaba, söyle bana.
I'm from Turkey. I'm eleven years old. <laughs> En son ortaokulda yaşımı söyle.
How much?
How much? No much.
Ama no much.
No much.
Ha, bedava.
Bedava değil,
Ya oğlum.
Sahiplendiriyor. Sokaktan aldıkları hayvanları sahiplendiriyorlar.
Günahını aldık adamın, yarrak dedik bir de ya. Ben daha önce yurt dışı gördüm. Siz ne düşünüyorsunuz bu gördükleriniz hakkında?
Ben doksan birliyim. Bunlar da zaten doksan bir yılında ülke olmuş, bağımsızlık kazanmışlar.
Evet, doksan bir yılında bağımsızlık kazanmış bu insanlar.
Aynen.
Alkış istiyorum hepsine.
Teknolojik olarak gerideler diye düşünüyorum.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm. Ne oluyor lan, hayırdır? Bu da buranın stromesi galiba. Pasiva. Avrupa'ya da taşıdım bu ayak dansı. Biz yapıyoruz. Biz yapacağız. Bak orada orman gibi bir şey var.
Döner kızla konuşuyor bak.
Hangi? Oğlum ne konuşuyor? Ne konuşuyor? Ne konuştu? Rezil etti Türkiye'yi bak.
Ukraynalıymış, yemek parası istiyorlar. Ben dedim ki Mertcan Bey, İban dedi.
Kam. Lan yapma orospu çocuğu çağırıyor. Onlar gazi miymiş?
Gazim bilmiyorum.
Kardeşim Ukraynalı falan değiller. Onlar Çingene.
Mümkün olduğunca uzak durun insanlardan. Diplomatik savaşma bir şey çıkar başımıza inşallah. Öyle güzel bir ormanın içine geldik arkadaşlar. Ferah, huzur dolu bir yürüyüş.
Oğlum bura bir tık kalabalık bir ülke gibi galiba ya. Kaç buranın hocam nüfusu? Bakalım. Moldova. Yo o kadar da fazla da iki buçuk milyon. He gerçi evet. Yer doğru. Doğru doğru. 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 Doğru.
İnsanlar bankta oturuyor, ne güzel.
Doğru.
Sanki Türkiye'de bunlar yokmuş gibi anlatıyor ya.
Bazı insanlar Moldova için Avrupa'nın göt deliği demiş. Ben katılmıyorum. Gerçekten çok keyifli bir ülke. Beklentiniz böyle gece hayatıysa biz denk gelmedik. Ama böyle yürürmelik.
Ananı sikeyim, korktum
Bir de biz bu adamı bizi korusun
Oğlum ben de korktum lan.
Evet.
dövüşçü diye getirdik, çocuktan korktum.
Ne yapayım, çocuğu mu yumruklayayım?
Çamlara bak. Onların inancı için önemli yerler galiba.
Galiba değil. <laughs> Galiba. Aç koymuş adamlar. Niye alttan çekiyorsun siz? Düz çeksene ya.
Oo abi. Ne tatlı bir şeysin sen.
Merhabalar abi.
Merhaba kardeşim.
Kuş besliyorsun burada.
İlk defa Türk görüyoruz.
Merhaba abi.
Hadi ya.
Gurbette gibi hissediyorum abi, kimse yok.
E, gurbet burası.
Burada yaşıyorsun.
Ya burada değilim aslında da işte çocuğu getiriyoruz.
Türkiye'den buraya getiriyoruz. Çok memnun olduk abi.
<clears throat> Kardeşim görüşmek üzere.
Kendine iyi bak. Oğlum kuş bile kaçmıyor görüyor musun?
Amına kodumun.
Sevdiriyor, kuş sevdiriyor. Yani. Şurası açık gözüküyor, oranın da içine bir bakalım ne var. Önemli bir yermiş burası için.
Ha, ön kaldırdı gördün mü?
Ey yavrum ey, bir de Türkiye'deki bisikletçileri görse. Burada kamerayı biraz gizle, sıkıntı olabilir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hain mi var ne var? Mum yakalım mı?
Yakalım gelmişken.
Hepsiyle mi alıyoruz? Gülüyor sadece ama.
Eyvallah.
Oğlum.
Harbi besmele çekti.
Sen Konyalısın oğlum. Ben takayım.
Yanacak şimdi kilise. Oğlum ben yakmadım lan.
Şimdi abiyle konuştuk. Abi diyor ki burası genel olarak tarih diyor. Hani öyle eğlenebileceğin çok bir yer yok. Ama şurada bir meclis var. Kapıları yedi yirmi dört açık. Cumhurbaşkanının sarayının içini görmüş olacağız. Burada da sıkıntıdan mum yaktık abi. Hiçbir şey yok. Gidiyoruz mu abi meclise? Hadi abiyi de alıyoruz yanımıza. Kameradan telefon dönmek zorunda kaldık. Bataryalarımız bitmiş. Allame sıkıntı yarattı.
Oğlum telefon kamerası daha güzel lan.
Bu arada daha fazla böyle ülke gezmemizi istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz.
Söz mü?
İnsanlar Gezdiriyor.
Ne iş?
Orhan'dı değil mi abi? Oğlum adam ısmarlasana. Ismarlasana. Abi
Ne kadar abi?
Bak bak Mete abi.
Ne giriyor şu
Benim sabrımı zorlama.
Simitli gibi bir şey ama enteresan. Bence deneyin.
Böyle bir şey.
Hmm.
Bomba. Biz sabah kahvaltıda bize balık yedirdiler.
Yalan söylüyorsun.
Bilen adamla geleceğim buraya.
Bilmiyorsan Moldova'nın tadını alamıyorsun.
Evet.
Şey gibi oluyor işte değil mi? O YouTube'da izliyor işte. Geliyor adam şu yıkık binanın arkasını çekiyor. Böyle bir yer değil yani.
Bize evet çok dediler. Burası gariban bir ülke dediler. Doğru Bu da Moldova'nın bir kahvesi arkadaşlar.
Değil abi ya.
Neydi abi?
Lavazza.
Türkiye'de var ya.
Türkiye'de var. Americano.
E aynısı mı?
Bence bu her türlü Türkiye'yi tokatlatıyor. Kahve
Türkiye'yi de tokatlatmayız.
Ey Turan'ın torunları.
Ben ne demiştim? Bunun domuz olmama ihtimali yok.
Bunda domuz yoksa ben o
Abi bu domuz.
Domuz, domuz.
Net değil mi?
Net abi.
Bunların hepsi domuz yedi.
şey Normal
O sucuklu olan domuz muydu?
Orada normal dana yok.
E sen ne yedin?
Al işte.
Ben sucuk yedim. O da mı domuz? Beni siz mi özürlü gibi çıkıyorsunuz, ben mi özürlü? Zaten yazıyor bak orada Republik
Yanlış okudun. Orospu çocuğu.
Polise selamı çaktık girdik vallahi ya.
Sen oğlu
Ormanında avlanma. Ve ben buranın vatandaşı olmadığım halde böyle gezebiliyorum. He, Türk bayrağı var. Aa! Kanka bu ne alaka? Moldova Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı binası, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan himayelerinde Türk İş Cumhurbaşkanı sayesinde yenilenmiş burası.
Şaka mı?
Caner abi.
Oğlum biz yapıyoruz lan bu işi.
O zaman biz burada gelip mangal yakabiliriz.
Ananın amma. Şarap ülkesindeyiz, daha şarap içmedik. Buranın meşhur bir şarapçısıymış. Vişneli şarabı varmış. Hemen gideceğiz bir orada da bakalım.
Yine gitti bizim şeyler.
Yani şu, şu dansı girsem ne yaparsın?
On numara mı?
Şarap değil lan bu. Meyve suyu gibi. Bak çok içiyorum, bayılacağım. on yedi buçuk alkol ne dayı, öldürür, meyve suyu gibi ya. Arkadaşlar siz sakın bunlar Melih Abuaf gibi alkol tanıtıyor. Sakın içmeyin.
Sakın ola ki düşmeyin.
Aşırı güzel. Very good.
You are beautiful.
Bu yüzden içiyorum. Kanka bu ülkede alkole de düşersin.
The cherry.
Görmüyor musun?
Şey, çilek bir şey yok.
Adam dese görmüyor. Başka da yapacak herhangi bir şey yok. Burada zaten sekiz gibi hayat bitiyor. Muhteşem eğlendik, keyif aldık. Orhan Bey gibi değerli birini tanıdık.
Abi ülke biraz bayık gibi ya.
Umarım siz de eğlenmişsinizdir bizimle beraber. İyice anlatabilmişimdir bu ülkeyi size. Ağzım kayıyor, alkollüyüm. Kusura bakmayın.
Hakkınızı helal edin.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Çok weak ya.
Bye bye amigos.
Darwin hoş geldin canım. Ha, burada mı atıyor bandiz?
O ne kadar? on bin lira o da. Dayı siz yemişsiniz kafayı. Onu alayım, geliyorum hemen.
Hadi.
Dayı hayırdır amına koyayım.
Ana.
Benim hoşuma gitti ama Eray, eğer bu videoyu izliyorsan ve dalga geçersen seni götürmez.
Bekle. Bak yapmayacaktım normalde. Yapmayacaktım. Ama yemin ederim şeye benzemişsin. Ee, Gragas'a benzemişsin. Bu göbek falan bir tık ortaya çıkmış ya. Yemin ederim ona benzemişsin. Bir de sünnet çocuğuna da benzemiş, doğru. Daha ne edebiliriz? Bekle. Düşünüyorum. Discord'dakiler akıl verin bana. Bak bana küfür ettiği için bunu bugün yerin dibine sokmamız lazım. Söyle.
Düşünüyorum.
Söyle. Söyle. FETÖ'cü. O zaten yani şu elemana bir baktığın zaman zaten Pensilvanya'da bir şey görüyorsun zaten, anladın mı?
Bitir bir Minecraft köylüsü vibe'ı var.
<laughs> Tamam. Daha ne var? Abi yine Discord dedim ya. Yine Discord dedim ya. Yine Discord dedim ya.
Kanka e, birazcık Order'a benzemiş ya.
Oha abi bir şey ağırdı bu arada.
Order Meto.
Başka bir şey demek istemiyorum.
Şirek mi? Aa şeye benziyor değil mi? Dur. <clears throat>
Şirek'in o gömlek şeyi.
Harbi lan. Bak bir tık andırıyor gibi ha. Barış da mesela şu. Ekip tam amına koyayım al işte.
Güzel. Beğendim bunu. Ya bu pezevenk de oğlum bak Mertcan. Bak ikidir bana video çekelim çekelim diyorsun. Çekmiyoruz. Artık bir şeylerle çekelim. Yiyeceğim. Yeter. Allah Allah. İyice var ya götü kalktı pezevengin ha.